Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Emre Arslan. Bu videoda sizlere Google Gemini sayesinde yazıyı, metni nasıl yapay zeka sayesinde fotoğrafa dönüştüreceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Bunu YouTube'da mesela içerik üreticiyseniz şöyle kullanabilirsiniz. Mesela Osmanlı'yı mı anlatıyorsunuz? Tarihi mi anlatıyorsunuz? Örnek veriyorum mesela. Oraya yazdığınız şeyleri yazıya döküyor. Yani yazıya döküyorsunuz, metne döküyorsunuz aklınızdaki şeyi. Daha sonrasında Google Gemini ücretsiz bir şekilde yapay zeka bunu fotoğrafa döndürüyor arkadaşlar. Peki bu nasıl oluyor? Bunu anlatacağım arkadaşlar. Çok basit, kısa bir ayarı var. Bunları sizlere göstereceğim. Şimdi Google geçtiğimiz günlerde Imagen 3 bunu bütün dünyada insanların kullanımına sundu. Peki biz bunu nasıl kullanacağız? Nasıl aktif hale getireceğiz? Google Gemini. Google Play'e giriyorsunuz. Google Gemini'yi aratıyorsunuz arkadaşlar. Ya da direkt Gemini de yazabilirsiniz. Çıkıyor. Daha sonrasından bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sizde bu çıkmayabilir. Neden çıkmayabilir? Şöyle bir durum var. Arkadaşlar Android sürümünüz Android 10, 11 ve üzeri olması lazım. Ama endişelenmeyin. Android 10'dan ve düşükse veya 10 ise arkadaşlar bazı Android 10 sürümlerine gelmedi bu da. 10 ve 6 ise şöyle yapabilirsiniz. APK olarak indirebilirsiniz. APK olarak indirmek isteyenler de aşağıda Telegram kanalımın linkini paylaştım. Buradan APK'sını bulabilirler arkadaşlar. Buradan indirebilirler. Telegram kanalımda paylaşacağım zaten bunu. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Bunu anlatayım. Google Gemini uygulamasını indirdiğimiz zaman güncellemeler geliyor arkadaşlar. Şu an hala yapım aşamasında. Beta sürümünde, yani beta bir kapanıyor bir açılıyor. Farklı farklı şeyler deniyorlar çünkü. Şimdi biz bu Google Gemini'ye girdiğimiz zaman ben mesela örnek veriyorum. Türk bayrağı tutan ne diyelim asker fotoğrafı yazalım. Imagen 3 oluşturuyor gibi bir ibare çıkıyor. Görüntü oluşturuluyor. Oluşturmayabilir. Ben işte sadece metin gibi gibi bilmem ne bakın. Ben yalnızca bir dil modeli olduğum ve gerekli bilgiyi ya da beceriye sahip olmadığım için bu konuda size yardımcı olamıyorum diye bir hata alıyorum. Bu hatayı nasıl çözeceğim onu da gösteriyorum arkadaşlar. Mesela dün böyle bir hata yoktu. Daha sonrasında Google Gemini, Google'un sayfasında haber paylaşıldı. Google Gemini işte yazılımları sürekli ilerlettiği için böyle bir hata alabilirsiniz. Bekleyin, bir iki gün bekleyin gibi gibi ibareler vardı. Şunu deniyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Android kullanıyorsanız, tabi bunlar iPhone'a dinliyor arkadaşlar. Onun için Android kullanıyorsanız dedim. Eski iPhone sürümlerinde hatırlarsınız güç tuşuna basılı tuttuğunuzda Siri açılırdı. Home tuşuna basılı tuttuğunuzda yanlış bilmiyorsam, hatırlamıyorsam Siri açılırdı ya da Hey Siri dediğinde Siri açılırdı arkadaşlar. Android'lerde ise Güç tuşuna bastığınız zaman artık Gemini yapay zeka modeli açılıyor arkadaşlar. Şimdi ben basılı tuttum ve günaydın. Bakın tabii benim söylediklerimi yazıya aktardı. Yazıya aktardı. Şimdi buraya ben yazıyorum arkadaşlar. Türk bayrağı, T büyük olacak. Türk bayrağı tutan asker fotoğrafı diyelim. Fotoğrafı. Imagen 3 bunu yap metinden dolayı arkadaşlar. Şimdi yapay zeka ile fotoğraf oluşturacak. Yazdığımız metinden dolayı bunu anladı ve şimdi oluşturuyor. Az önce böyle yapmıyordu. Şimdi kıllığına yapıyor herhalde. Videodayız ya. İnsan görüntüsü diyor. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Aklıma bir şey getiriyorum mesela. Kargo dağıtan köpek diyorum ya. Kargo dağıtan köpek fotoğrafı. Fotoğrafı. Baktık olmuyor. Farklı bir şey daha deneyeceğim. Onu da göstereceğim arkadaşlar ayrıca. Bekliyorum şu an. Bekliyorum şu an. Evet, oluşturdu arkadaşlar. Şöyle yap, tamam. Şunu yapıyorum. Amazon'un kargolarını dağıtan kedi diyelim mesela. Yani sonuçta yapay zeka ve her şeyi yapması lazım. Mantıken çoğu şeyi yapması lazım. Onun için akla uymayacak şey yapıyorum. Evet arkadaşlar, birebir de tasarladı vallahi. Bakın şurada üstünde logosu var. Ve bunu bir insana teslim ederken fotoğrafla diyorum. Fotoğrafla. Dedim bakalım ne çıkaracak. İnsanı oluşturamıyor. Belki bir hata verebilir arkadaşlar. Bunun üzerine de çalışıyor. Ama insanı fazla göstermeyebilir diyeceğim. Teslim ederken. O zaman bu kargoyu köpeğe teslim ederken diyeceğim. Teslim ederken fotoğrafla diyeceğim, bakalım ne yapacak. Bunu bu arada indirebiliyorsunuz. Birazdan onu da göstereceğim. Teslim sırasında kanguru gelir. Gelir. Diyelim bakalım. Imagen 3 olacak mı? Evet, şu an olacak gibi. Bu arada yani çok güzel bir şey var arkadaşlar. Kanguru zıplıyor işte, köpek burada bilmem ne bilmem ne. Amazon'un logosunu biraz kaçırdı gibi. Farklı yaptı ama sağ üstten de buradan indirebiliyorsunuz. İndiremezseniz bile ekran görüntüsü alabiliyorsunuz. Ya da sağ üstten de paylaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir seçenek var. Şu an hata veriyor. Neden hata verdiğini anlamadım ama hata veriyor. Belki de indiriyor şu an. Bilmiyorum. Ki muhtemelen aynen indiriyor arkadaşlar. Hata vermiyor, indiriyor şu an.
İndirmiş. Buradan da Instagram, Twitter, Facebook her yere paylaşabiliyorsunuz. WhatsApp. Buralara paylaşabiliyorsunuz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Gemini yoksa Google Gemini sizlerde Google Play'de gözükmüyorsa Telegram kanalıma takip edip katılabilirsiniz. Oradan da Google Gemini indirebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.